Lütfen benle, benle idrar yarışmasına girmesin kimse.
Tabii canım.
Ben bugün bir
Sidik yarışı yani değil mi?
Ne yarışması hocam?
idrar yarışması, yani idrar...
Sidik, sidik yarışı. Sidik.
Ya fark etmez ya, tamam abi oğlum idrar diyor işte şey diye yani.
Anladım. Kibar olmaya çalışıyorum.
RTÜK'ten ötürü diyor.
Beyler.
Abi sen de ne, ne yaptın?
Abi Fenerbahçe önce bir tane iyi bir santrafor alacak ikisinin yerine. Ertem. Bir tane zımba alacak, zımba. Alıp böyle giden bireysel iyi toplu iyi oyuncu.
Sol verilmeyecekti.
He.
Ya İzmir İzmir deyip duruyorsun kardeşim.
Bir tarafta ne?
Hocam.
Bırakın bunları. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Hocam. Hocam. Gördün mü hocam? Gördün mü hocam?
Hadi geçin abi. Arnavutluk'ta yaşayan Arnavut'tan daha fazla Arnavut Türkiye'de yaşıyor diye hakikaten bizde o kadar Arnavutlar yaşar.
Aa.
Ee, Ertem'in de Arnavut dostu çoktur.
Yani ya bizim Serkan da mesaj atmış. Bizim var ya Serkan saç saç çekici demiş ki Sinan abi Sinan abi imkan ver de seni eski yıllara, gençlik yıllarına dönüp saç çekeyim diyor.
Serkan götürecekti bizi.
Ya Serkan ne saçı falan be, saç falan ekme olur mu? Tövbe tövbe yani.
Mayıs ayının sonuna kadar Mustafa Denizli yaşarsa veya Galatasaray'ın teknik adamı.
No, nasıl yaşamışlar?
Allah uzun ömürler versin.
Ya Allah bilir tabii. Allah uzun ömür versin. Biz kimsenin ömrü.
Ya adam yaşlı diye buradan gönderme yapıyor bak, yaşlı diye.
Veya hayır. Hayır.
Ölüm nereden çıktı şimdi ya?
Ya hepimiz için vacip değil mi kardeşim?
E vacip tamam da bunu niye söylüyorsun ya?
Ya tamam. Belki buradan giderken ben demişim Harbiye seni eve bırakır Şişli'ye.
Olabilir. Ya.
Belki de travestiler boğazımı kesecek.
Allahu Ekber.
Bilemezsin ki.
Allah Allah korusun yani hocam, ne gerek?
Bilemezsin ki.
Travestiler niye boğazını kessin hocam?
Ya veya soyguncular, hırsızlar.
Hayır travesti niye?
Ya kalp krizi geçirdim öldüm. Bağım diye.
Allah korusun hocam, Allah
Ee?
Hocam
Ya hocam ölüm
göstermesin.
travestilerin aleyhine konuşma.
nereden çıktı? Ölüm. Ölüm.
Travestilerden özür dilerim hocam.
Şimdi hocam yok.
Aynen hakikaten cinsel,
Hocam.
Travestilerden bir dakika.
Ama başka bir şey söylüyor. Ben bırak şimdi bırak.
cinsel ayrımcılık yaptın.
Arkadaşlar bakın bu Instagram'a ne olur D M atmayın. Bak içeride bir saatte çocuklar D M siliyorlar. Telefonu getiriyorlar bana, siliyorlar. Yani başka bir şeyden de var, iPad'den D M'leri siliyorlar. Yapmayın, atmayın, D M atmayın. Bakmıyorum D M'lere. Hala ısrarla Ertem, inanamıyorum. Atmayın arkadaşlar.
İnanılır gibi değil ya.
Şu sayfaya atın. Burada gördüğümüz zaten.
Çok ünlüler de var işlerinde.
Yani ne sosyetesi bunlar, bitik, bitik sosyete.
Buradan Nur ablama da selamlar. Nur Yerlitaş ablama.
Bitik sosyeteler oradakiler. Bitik sosyete ne sosyete?
Birçok isim var da şimdi söylemek istemiyorum.
Bitik sosyete. Bırak boş ver ya, bize ne ya.